Koşuya katılacak atların tamam box ve beyaz bayrak bugün için son kez havada, start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum, toplu sayılabilecek bir çıkış. İlk metrelerle birlikte iç kulvardan 7 numara Double Cost öne düştü, liderliği almaya çalışıyor. Ancak dışarıdan doldurup gelen 8 numara Pickle farkı yarım boya kadar indirdi. 1700 geçirirken onların dışından Bilinensi ile 6 numaralı Perhan doldurdu geldi. Öndeki 7 numaralı Double Cost olan farkı bir boya kadar indirdi. Pickle üçüncülükte. Onların dışından buralarda 3 numaralı Sabaut'un atakları var ki şimdi o da öndeki gruba katılmaya çalışıyor. Tempoyu yükseltti 1400 geçirdikten sonra iç kulvardaki 7 numaralı Double Cost'u dışarıdan yüklenen 3 numaralı Sabauto yakaladı ve 1300 geçirirken farkı da bir boya kadar çıkardı. Double Cost ikincilikte. 1,5 boy kadar geride. Üçüncülükte 1200 geçirken 6 numaralı Perhan var. Onun 3,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda Pickle, hemen dışında izlediğim isim 13 numaralı Gümüşçay. Aralarda 2 numaralı Bob Bosch. Onların 1,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Storm Eagle ortada. Bariyer dibine yakın 5 numaralı Gazi Evrenos. Gazi Evrenos'un hemen 1 boy kadar gerisinde ortada 15 numaralı Sergenan. Sergenan'ın 1,5 boy kadar gerisinde dış kulvarda 4 numaralı Ayhan'a. 1,5 boy kadar geride 12 numaralı Dark Knight. Onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda 9 numaralı Sorak, hemen dışında ikilisi 11 numaralı Mayan. 4 boy kadar geride 14 numaralı Ulu Hünkar sırasıyla son viraj dönülüyor. 7 numaralı Double Cost koşunun lideri. Buralarda 3 numaralı Sabato ikincilikte. Üçüncülükte 8 numaralı Pickle var. Geriden Gazi Evrenos'un ataklarını istiyorum. 1 numaralı Storm Eagle'la birlikte yine 11 numaralı Mayan da kendini göstermeye çalışıyor. Son 400 sonrasında farklar hızla eridi. Double Cost koşunun liderliğini yapıyor. 3 numaralı Sabato içeriden, Pickle'ın dış kulvardan, 1 numaralı Storm Eagle'ın aralardan Gazi Evrenos'un en dış kulvardan da buralarda 11 numaralı Mayan'ın atakları var. 10 numaralı Demet Oka ile birlikte son 150'den sonra farklar hızla eridi. Dışarıdan iki safkan etkili geliyor. Bunlar Demet Oka ve dışındaki Mayan. İç kulvardaki Double Cost'u en iç kulvardan Sorak da kendini gösterdi. İçeride Sorak 7 numaralı Double Cost yakalıyor. 9 numaralı Sorak mı? 7 numaralı Double Cost mu koşuyu kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı. 10 numaralı Demet Oka, 11 numaralı Mayan, 5 numaralı Gazi Evrenos değerli yarışseverler. Tabelanın 3. basamağı için yakın arayla çizgi geçtiler. 9 numaralı Sorak son metrelerde bariyer dibinden geldi. 7 numaralı Double Cost'u yakaladı. Peki geçti mi? Bunu varış hakemleri belirleyecek.